Arkadaşlar deminden topladığımız mantarı şimdi bak şöyle kirli ellerimle böyle tereyağını bu şekilde yapacaksınız ki ya bunun e, bir laf vardır, yeme yanında yat derler ya, o kadar güzel bir tadı var ki et işte e, nedir et ürünleri, tavukmuş balıkmış, bunun yanında hiçbir şey. Mantar yemeyen bence ağzın tadını bilmeyen insanlardır. Mantar mutlaka yemelisiniz. Bakın gel, yaklaşır mısın arkadaşım? Yaklaş. Of. Çok güzel gözükmüyor mu? He? Çok güzel. Sen nereye gidiyorsun? Yemeden gidecek misin sen? Sen de ye. Bak boğazımdan geçmez. Ne olursun ye. İstersen yemeyebilirsin. Ben de çünkü hepsini işini yerim için. Ve gelin buraya arkadaşlar. Bakın. Ben dedim ya sezonu açarsam tam açarım. Mantar sezonumuz hayırlı olsun. Ee, bize afiyet olsun. Bal şeker olsun.